Boğulmuş kırılmaz camı test ediyor. Kendi kendini vurdu.
Köpekleri yapmayın dedim.
<laughs> Gerçek bir uçak kendi bacağını robotların öldürdüğü ilk insan var. Merhabalar efendim. Bugün hep birlikte ölümlerden ölüm beğeneceğiz. Evet Yunus, ilk örneğimiz kırılmaz camı test ederken ölmek.
Evet.
Gary Hoy diye bir beyefendi, bir avukat, bir gökdelende çalışıyor. Bu adamın her sene stajyerlere yaptığı bir şaka var. Kırılmaz bir cam var ve bu kırılmaz camı test ediyor onların yanında. Artık her sene her sene bunu yapmasından mı bilmiyorum.
<laughs>
Cam o sene yerinden çıkıyor.
Cam kırılmıyor. Komple hepsi birlikte gidiyorlar.
Evet evet.
Gökdelende falan yapıyorsun. İyi, iyi bir staj ayarladım. Ayağına gidiyor öyle. İlk günü herhalde.
Evet evet. Orası, ya orası diyorsun çok düzgün bir yerdir.
<laughs>
Adam koşarak kendini aşağı atıyor camdan. <laughs> Can çıkması.
Evet.
Mahkemede kendini vurmak. Avukat bir beyefendi şunu iddia ediyor. Kurban diyor kendi kendini vurdu. Sonra buna diyorlar ki ya nasıl olabilir öyle bir şey Allah aşkına. Bu da diyor ki işte böyle oldu diyor.
Evet. <laughs> Bu şeydir ya, kendini işini adama kanıtlamış yani bence.
İşte silah örneğiyle
Memur bey, silahınızı alabilir miyim?
uçak kazası. Fakat bu örnekteki insanlar bir uçakta değiller. Bir uçuş simülatöründe simülatörü kullanıyorlar. O esnada gerçek bir uçak üstlerine düşüyor.
Bu şanssızlık. Oo, no, ne simülatörmüş be. <laughs> Adamlar ne yapmış be.
<laughs> Sırada robotların öldürdüğü ilk insan var. Robert Williams isimli fabrika çalışanı üstüne endüstriyel bir robot kolu düşerek ölüyor. Bu sebeple robotların öldürdüğü ilk insan olarak tanınıyor.
Ben de zaten bahsetmiştim bu durumdan.
Sen bu konudan sıkça bahsediyorsun bütün videolarımızda.
Aynen.
Bu konunun şeyi olabilirsin, deprem dedesi olabilirsin. Fatih Altaylı programına çıkıyorsun. Peki robotlar nasıl yapabilir, neler yapabilirler?
Robot köpekleri yapmayın dedim.
<laughs> Gülmeyin şunlara, gülmeyin.
En azından onu yapmayın dedim.
<laughs>
Yani onlar olmasa yeneriz de.
Ya burada ama robotun kötü bir niyeti yok şimdi. Robot düşmüş ya.
Bu iş kazası.
Partide boğulmak. New Orleans'ta bir parti yapılıyor. Parti sonrası temizliğe mi geliyorlar bilmiyorum. Havuzda bir ceset ile karşılaşıyorlar. Bu insan boğulmuş. Tabii insan havuzda boğulabilir. Bunun pek ilginç bir tarafı yok ama parti kim tarafından veriliyor?
Yani kim tarafından veriliyormuş?
Can kurtaranlar tarafından veriliyor.
<laughs> Hani herkes can can kurtarıyor.
Çok kötü. Evet evet yani etrafındaki herkesin birinci vasfı can kurtarmaları. Can kurtaranlar şunu kutluyorlarmış. O sezon ilk defa hiç boğulma olmamış.
Ay çok enteresanmış bu ya.
Yani gerçi sonuçta partide boğulma olmuş olması da hani geçmişteki başarının önüne gölge düşüremez.
Tabii canım, orada sonuç olarak bir başarı var yani.
Sonuçta abi aynen öyle.
Ortada bir başarı var.
Dün sezon bitti mi? Bitti. Dün sezon bittikten sonra bugün biri boğulabilir.
Bu yeni sezonu, yeni sezonun problemi.
Aynen <laughs> yeni, yeni sezon boğulmalı bir sezon. Ne yapalım yani?
Yeni sezonun ilk günü.
<laughs> Bizim tatilimiz olmasın.
Geçen sezon neydi be?
Falan. <laughs>
<laughs> Çok çalıştık. Şimdi biraz dinleneceğiz. Kendi bacağınla dövülerek öldürülmek. Sir Arthur Aston bin altı yüz kırk dokuz senesinde kendi tahta bacağı ile darp edilerek öldürülüyor.
Saygısızlık.
Yani sen Sir'sün ulan yani.
Bir de Arthur'sun yani.
Ve seni kendi tahta bacağınla dövüyorlar ya.
En azından farklı bir tahta düşünülebilirdi yani.
Ya onlar büyük ihtimalle başta adamın bacağını alalım da adamı dövelim bu bacakla dememişler. Büyük ihtimalle şöyle bir şey oldu. Biz bu adamın hani bacağına zarar verelim, etkisiz hale getirelim dediler. Bacağı aldılar ama bir de buna vuralım deyince baktılar ellerinde bacak var. Hangisini tercih ederdin sen kendi adına?
Uçak kazasını seçiyorum ben ya. O enteresanmış.
Senin suçun da değil gibi bir şey o, değil mi? O yüzden galiba.
Aynen aynen.
E, mahkemede kendini vurmak diyor. Ben topluluk içinde konuşamam. <laughs>
<laughs>
Ben toplum içinde çok konuşamadığım için çıkacağım orada. Hayır hakim bey diyeceğim size. Daha o aşamada ben elendiğim için çok çok mümkün değil yani.
Ya da sana konuş diyorlar, sen kendini vuruyorsun.
<laughs> Uçak kazası konusunda haklısın, sana katılıyorum şey anlamında. Yani bu adamcağızlar işlerini yaparken, iyi yaparken şey yapmışlar. Ama üstüme de uçak düşsün istemem ben Yunus. Yani onu
Öyle düşün, <laughs> öyle düşününce de biraz.
<laughs> onu yani niye? Ben yani şu aşamada
Sen onu belirtene kadar ben çok güzel bir seçim yaptığımı düşünüyordum.
<laughs> çok öyle düşün.
<laughs>
Şey olsun yani, şan şöhret olsun diye robotların öldürdüğü ilk insan olmayı şey yapardım yani.